Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda biraz silaj üzerine konuşacağız. Şimdi silaj özellikle sağmal süt işletmelerinin olmazsa olmaz diyebileceğimiz girdiler, ham madde girdilerinden bir tanesi, kaba yemlerinden bir tanesi. Ve genelde böyle gördüğünüz gibi silaj çukuru dediğimiz beton ortamlarda yapılıyorlar. Yalnız işte bu yan yana dip dibe olan silaj çukurlarında biraz sonra göreceğiniz bazı sıkıntılar da olabiliyor. Şimdi şu anda bu gördüğümüz silaj çukurunda uygulamasal anlamda bir yanlışlık yok. Niye? Zemin temiz tutuluyor elden geldiği kadar. Artı gördüğünüz gibi dökülen çok fazla silaj yok. Kepçeyle alınıyor olmasına rağmen oldukça düzgün bir şekilde alınıyor. Yanlarına gördüğünüz gibi muşamba gerilmiş. En azından yan taraftaki çeperdeki küflenmelere engel oluyor. Katmanlara baktığımızda herhangi bir renk değişikliği, bir küflenme belirtisi gerek üstte gerek aralarda görmüyoruz. Silajın neredeyse hepsi aynı renkte. Bunlar hep olumlu gelişmeler. Şimdi size olumsuzluğu göstereceğim. Bakın, bitişik silaj çukurundan birlikte basıldığı için, yükseltmeler birlikte yapıldığı için gördüğünüz gibi henüz açılmamış olan silaj çukurunun çok ciddi bir kısmı şu anda havalıyor. Muhtemelen bu silaj çukuruna geçilinceye kadar bu gördüğümüz çok ciddi miktardaki havalan bölüm bozulacak. Hatta hatta küflenecek ki zaten şurada gördüğünüz gibi başlamış. Bunlara planlama hataları arkadaşlar. Çok basit hatalar ama yapılmaması gereken hatalar aslında. Biz bunu böyle bu kadar yüksek basarak veya bu iki silaj çukurunu gördüğünüz gibi birleştirerek aslında kar etmiyoruz. Bu silajı bozarak daha beter zarar ediyoruz. Hepinize mutlu ve sağlıklı hayvancılık diliyorum. Görüşmek üzere.